50 lirayla alacağınız güzel bir şey söyleyin bize.
Hiç ilgilenmiyorum. Teşekkürler.
Hemen çok kısacık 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 gitti. 50 liraya yapabileceğin güzel bir şey. Ya ne alabilirsin 50 liraya?
Gerçekten. Hiçbir şey alamam.
Hemen bize 50 liraya 50 liraya alınacak bir şey söyleyin bize.
Sigara.
Ya gençler başka bir şey söyleyin lütfen.
Yemek bile alamıyoruz ki.
Bilemiyorum ki.
O bile olmuyor abla.
Yoğurt belki.
Yoğurt. Yoğurt yiyor. Evet.
Döner var, tavuk döner.
Evet. Ne yapar gençler 50 lirayla sizce?
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Bir gün geçirebilir mi?
Zor.
Zor.
Bir öğün anca çıkıyor çünkü.
Bir öğün anca çıkıyor. Peki ne yapıyor? Ne kadar harcıyorsunuz? Bir günlük ne kadar harcamanız oluyor?
Yani 150-200 arasında genelde eğer dışarıda geçireceksem çoğunu zamanımın.
Dışarıda geçirecek. Yetiyor mu?
Zar zor.
Sizce? Size? Ne kadar harcıyoruz günlük?
Yani 75'in üstündedir.
50 lirayla hiçbir şey yapamayız yani.
Kahve, evet.
100 civarı aynı.
100 civarı harcıyoruz.
Evet.
Yetiyor mu 100 civarı? Rahat.
Rahat, zar zor orta. Yetmiyor.
Böyle kısıtlaya kısıtlaya değil mi?
Evet. Evet.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.